Bir işi ele almanın felsefi yönünü konuşalım biraz. Bir Türkiye'de olan bazı eksiklikler var. E, işe bakışla alakalı bazı yanlışlıklar var. Neden böyle projeler böyle dalgalanarak gidiyor? Neden yapılamıyor? Nerede sorun çıkıyor gibi şeyleri konuşalım. Yani işin felsefesine bakalım.
Yani iş nerede başlıyor, nerede patlıyor?
Nerede patlıyor veya nerede sona geliyor gibi şeyleri konuşalım bugün.
Evet.
Çok uzun senelerden beri bu işin içinde olduğum için patladığım yerler de oldu, başarılı olduğum yerler de oldu. Hiç ummadığım yerlerden dayak yedim mesela projelerde. Bunlara bakınca bir analiz yapıyorsun. Mesela bu şundan oldu, şu şundan oldu gibi böyle bir çıkarım yapıyor kafan. Neden böyledir'e ile ilgili bir çıkarım yapıyor. Benim gördüğüm ana başlıklar var. Onları söyleyeyim ilk başta.
Hı.
Birincisi şu, yönetici eksikliği. Doğru kişinin yönetici olmaması projede. Bu projeyi patlatacak elementlerden ve projenin inanılmaz yanlış yapılacağını gösteren veya bitmeyeceğini veya yapılsa bile iyi olmayacağını gösteren ana etkileyici unsurlardan bir tanesi. İki, finansman. Yani projenin yatırımı veya projeye yatırımcı olacak kişi veya senin bir projen var, birine gideceksin, ondan yatırım alacaksın.
Evet.
Burada inanılmaz bir kaos ve eksiklik var Türkiye'de. Yani zenginler inşaat yapmaya, çikolata üretmeye devam ediyorlar Türkiye'de. Parayla para kazanılıyor Türkiye'de. Ticaret yapıyorsun. Saf ticaret yaparak para kazanıyorsun. Teknoloji, meknoloji kimsenin umurunda değil. Herkes yeni nesil, Z kuşağı, bilmem ne falan filan gibi böyle başlıklar açıyorlar. Hepsinin içi boş. Hepsi tamamen Z kuşağının ağzına bal çalma, bizi sevsinler, bize köle olsunlar gibi şeyler aslında, anladın mı? Bunların hiçbir esprisi yok. Z kuşağına katacakları hiçbir şey de yok. Çünkü para vermediği sürece Z kuşağı ne yapacak abi? Ne yapacak?
Evet.
Bir şey yapamayacak onlar da.
Tabii.
Anladın mı? Yatırım olması gerekiyor çünkü bir şeylerin yapılması için. Üçüncü, insanlarda kaynaklanan bir sorun var. Merak eksikliği var. Hiç kimse hiçbir şeyi merak etmiyor zaten. Gerçek anlamda merak etmiyor ama. Çünkü merak o işi araştırmaya yönlendirir seni. Merak eksikliği var. Kimse hiçbir şeyi merak etmediği için herkes böyle yalan yanlış bir şeyler konuşuyor. Bu da şunu doğuruyor. Dördüncü maddede şu. Öğrenilmiş cahillik var. Bak bu da çok önemli bir konu. Öğrenilmiş cahillik. Yani adamla oturuyorsun, işin uzmanı diye bir adamla konuşuyorsun.
Hı.
on beş dakika sonra şunu anlıyorsun. Bu adam bu iş hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bunun öğrendiği şeyler YouTube'dan, Google'dan gezdiğin zaman onları bile yanlış söylüyor çoğu zaman. Öğrenilmiş böyle yalan yanlış bilgiler. Ve bu aktarılarak geliyor. Öğrenilmiş cahillik var. Ve bunu böyle deliler gibi savunan adamlar gördüm ben. O tarz insanlara şöyle diyorum. Sen ne yaptın bugüne kadar? Hangi projeyi yaptın? Neyi batırdın? Neyi çıkardın diyorum. Adam diyor ki hiçbir şey yapmadım. Oğlum bunları bilemezsin bir şey yapmadan. Onun için hep ne diyorum çocuklara? Oğlum yapın diyorum ya. Hani proje yapın oğlum.
Hı hı.
Proje yapmadan öğrenemezsin bazı şeyleri çünkü.
Evet.
Yani patla ya, yap, yap. E, çöpe gitsin abi, önemli değil.
Evet.
Bir çılgın bir şey daha var. Korku var sadece. Manyakça bir şey yani. Türkiye'de bunu çok gördüm. Yani çok iyi mühendislerde de gördüm bu korkuyu. Çok iyi grafikler, grafikerde de gördüm. Müzisyende de gördüm. Yatırımcılarda da var. İnanılmaz bir korku var ama bu korkunun sebebi şöyle. Bu korku eziklikten gelen bir korku.
Hı.
Normal bir korku değil bu. Yani şu, yapamayız ki biz korkusu.
Evet.
Halbuki adamdaki potansiyele bakıyorum. Adamda bu, onu yapacak potansiyel var. O işi kıvırabilecek potansiyel var.
Ama bir şekilde hayat öyle bir gelmiş ki, şartlar öyle bir hale getirmiş ki onu. Artık bunu üniversitede mi sağladı, ilkokuldan beri mi devam ediyordu, aile baskısı mıdır, arkadaşlarının sosyal hayatı mıdır adamın, incelenmesi gereken bir şey Türkiye'de. Bence en önemli konulardan bir tanesi bu. Bir şey yapmaktan o kadar çok korkutmuşlar ki insanları.
Evet. Aynen öyle.
Bir, bu şunu doğuruyor. Adam bir şey yapan adama nasıl yaklaşacağını bilmiyor bu korkudan dolayı. Ya onu inanılmaz aşağılıyor ya inanılmaz göklere çıkartıyor.
Evet.
Bir dengesizlik var bu korkudan dolayı. İkincisi, o kadar çok korkuyor ki adam kendini yok ediyor. Kendisi yok adamın. Yani kendi bu aile, kültür, çevre, yaşadığı şehir, ülke, bunlar yok adam için. O kadar korkuyor ki çünkü. Hani diyor ki ben bunu yaparsam ya şunlar bana şöyle bakarsa diye bir korku var.
Evet.
Bu eziklikle böyle karışık bir şey. Bir kere bunların, bu saydığım beş maddenin beşinin birden kafasının ezilmesi gerekiyor Türkiye'de. Bunlar olduğu için bir şey yapılamıyor Türkiye'de. Hatta yani şu an gene bir şeyler yapıyor insanlar da. Hani bir on sene yirmi sene evvele göre daha iyi bir yerde bir şey üretme konusunda. Daha kötüydük çünkü. Ama bu hala aşılabilmiş değil. İşte ben istedim ki bugün bir işin olup olmaması değil de bir iş nasıl ele alınıyor onu konuşalım. Bunun felsefesini konuşalım. Çünkü oyunda buna çok ihtiyaç var. Oyun çok yapmak çok zor bir iş.
Hı hı.
Ekip gerektiriyor, sabır gerektiriyor, doğru fokuslanma gerektiriyor, deneme yapmak gerektiriyor. Tam buna gidiyor, oyuna gidiyor.
Bir de çok fazla sektörden işi bir arada barındırıyor. İşte görseli, yazılımı, müziği, satışı, reklamı, her şey içinde.
Barındırması gerekiyor. Evet. Evet.
Hiç bunlardan bir tanesi eksik olduğunda oyunu satamıyor ve kazanmamış, batmış oluyorsun.
Evet. Evet. Onun için bugün bu saydığımız maddelerden şuna giriş yapalım. Yönetici sorunundan bahsedelim. Bunu liyakatla da bağlayabilirsin. Bu Türkiye'de hiç olmayan bir şey çünkü. Şirket yönetimi olarak düşünüyorsan sadece bunu bir ayrı tarafa alalım. Biz proje yönetiminden bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü şirket yönetmek ticari bir iştir.
Hı hı.
E, şirket yöneticisi aynı zamanda proje yöneticisi değildir.
Evet.
Projeyi yöneten başka biridir, şirketi yöneten başka biridir. Biz bugün proje yöneticilerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Şimdi proje yöneticilerinde şöyle bir kafa gördüm Türkiye'de. Benim arkadaşlarım da var. Yani proje yöneticisi olanlar da var. Çok büyük firmalarda olanlar da var. Ben de proje yönettim. Daha önce defaatle proje yönettim. Büyük proje, çok büyük projeler de yönettim. Şunu gördüm insanlarda. Proje yöneticilerinden çalışanlar o kadar yılmışlar ki. Bu yılgınlıktan dolayı projedeki eforları o kadar düşüyor ki insanların.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşünüyor adam. İnsanoğlunun zekasının çok tehlikeli yerleri vardır sadece. Buna kıskançlık, kibir, işte işte kazandığın para, her şey bunu etkiler, tamam mı? Yani olaya bakışını senin etkiler. Düşün ki bir firmada çalışıyorsun. Proje yöneticin de senin on kat daha bilgisiz halin.
Hı hı.
Tamam mı? Ve bu adamın söyledikleri ayet gibi karşılanıyor tüm insanlar tarafından. Ve sen bunun yanlış olduğunu biliyorsun. Diyorsun ki bu yanlış ama ben burada çalışanım. Çıkıp bir kere itiraz ediyor adam Türkiye'de. Belki çok nadiren oluyor bunlar da. Bu itiraz edenler de çok olmaz genelde.
Evet. Olmaz genelde.
Herkes salla başı, başı al maaşı kafasında yaşıyor.
Belli bir yerden sonra şöyle oluyor. O projenin bitmeyeceğini, sonunda düzgün bir iş olmayacağını herkes biliyor.
Evet.
Projenin içindeki herkes biliyor. Yönetici de buna dahil.
Evet.
Ama öyle bir sistem var ki, öyle bir yönetim bozukluğu var ki zaten artık kimsenin umurunda değil zaten o iş. Şimdi peki bu böyle mi gidecek abi? Yani biz gerçekten bir proje yöneti- yönetiminde düzgün bir adamı düzgün bir yere getiremeyecek miyiz abi? Yani biz bu yöneticiyi seçemeyecek miyiz abi? Sen şimdi bir adamı C V'sine bakıyorsun ya, şu işi yapmış, bu işi yapmış. Demek ki bunu da yapar diyorsun değil mi?
Hı hı.
Alıyorsun, yönetici yapıyorsun. Şimdi bazı işler var, yöneticisi yok ki daha önce.
Evet.
Daha önce bir yönetici olarak vasıfta birini koyamıyorsun oraya. Yok zaten o, o C V'de olan adam çok az zaten memlekette. Ne yapacaksın abi? Şimdi bak şunu yapmıyorlar Türkiye'de. Çok basit bir çözümü var abi bunun. İlk başta yönetici atamana gerek yok direkt. İlk başta insanları bir analiz edeceksin sen projenin sahibi olarak. En teknik bilgiye haiz olan adamı. Bu projeyi tutup kaldıracak adamı. Tamam mı? İnsanlara sözünü dinletebilecek adamı yönetici yapacaksın.
Evet.
Kendi amcanın oğlunu, teyzenin kızını veya sana tavsiye edilen arkadaşının kankasını yönetici yapmayacaksın. Veya sen zaten bir şey bilmiyorsun. Sen niye yöneticisin? Sen zaten olma.
Evet.
Bir örnek vereyim. Bir arkadaşım çok iyi ZBrush'çı. Çok iyi sculpt yapabiliyor. Şöyle şeyler oluyor ya diyor. Adam yanıma oturuyor. Diyor ki şurasına şöyle bir detay girelim. Burasına böyle yapalım. Şunu şöyle çekelim. Bunu böyle uzatalım. Ve yaptığı mükemmel sculpt'ın içine sıçıp bırakıyor diyor adam.
<chuckles> Evet.
Ve sonra ben onu portfolyoma da koyamıyorum. Çünkü küfür edecekler diyor. Gerizekalı, burada kıvırcık olmaz. Göz bu kadar büyük olmaz. Saç böyle olmaz.
Evet.
Yani göz göre göre ya itiraz ediyorsun diyor. Ya bu böyle olmaz. Hayır, müşteri böyle istiyor, böyle yapacaksın diyor diyor mesela. Onun da savunması böyle oluyor.
Evet.
Çünkü neden? O müşterinin oradaki yönetici var ya, bu işten hiçbir şey anlamıyor ve gelip anlamadığı bir işe karışıyor. O zaten zırnına cahil bir adam. Tamam mı? O niye buraya karışıyor? O orasını hiç sorma.
Evet.
Bu adam kendine bundan bir pay biçiyor. Yani müşteriye dönüp şey diyemiyor. Çünkü yönettiği işi bilmiyor adam.
Aynen öyle.
Anladın mı? Dönüp müşteriye diyemiyor ki bu yanlış beyefendi. Bakın böyle yaparsanız şöyle bir sonuç çıkar diyemiyor. Öyle bir kudrete, zekaya sahip bir adam değil zaten.
Değil.
Hani ben burada yöneticiyim, maaşımı alayım, kaçayım kafasında bir adam.
Evet.
Bu sefer çalışan o projede kahren çalışıyor. Düşün ki bir kahren çalışan projede iyi bir şey olma şansı var mı sadece? Çok zor değil mi?
Yani yok. Evet tabii.
Hele bu inovatif, inovatif bir işse, oyun gibi ise, atıyorum bir yazılım projesi ise, bilmem neyse. Yani bu tarz inovasyon, ileri dönük kafa çalıştırma, sadece kafaya dayanan bir işse. Oğlum adamın kafası rahat değil ki.
Evet.
Çalışan kimse memnun değil ki. Sen buradan nasıl başarılı bir iş bekliyorsun ya?
Çok zor.
Anladın mı? Ancak şöyle olabiliyor böyle işler. Eğer sen zaten kurumsal bir firmaysan, çok büyük reklam bütçesine sahipsen, zaten kötü bir iş yapsan bile insanlar bunu alacaksa, bunların belli bir yerde çok bir hükmü kalmıyor.
Evet.
Ama Türkiye gibi daha bir şeylerin çıkmaya başladığı veya çıkmaya çalıştığı bir yerde sen bu krolukla yönetiyorsan bütün işini, senden iyi proje çıkma şansı zaten yok. Çünkü sende yönetici yok baba. Bir de şöyle bir şey var.
Herhangi bir makale okunup Amerika'da, İngiltere'de yayınlanmış. Diyorlar ki tam da işte doğrusu bu. Böyle yönetmeliyiz. Oğlum o adam o makaleyi yazdığı şirkette iki yüz kişi çalışıyor. yüz kişi çalışıyor ve oturmuş bir kültür var. Bu kültürü adam daha iyi bir yere getirmek için bir sistem düşünmüş, emek harcamış. Demiş ki böyle bir şirket yönetilirse daha iyi olur diye bir perspektif sunmuş.
Evet.
Senin burada yapman gereken şey papağan gibi aynı şeyleri konuşmak <laughs> değil.
Değil.
Anladın mı? Alıp onu okuyup acaba ben bunu kendi yerime uygulayabilir miyim diye bir kafa yorman gerekiyor. Tamam mı?
Ama yok. Direkt birebir alıp kullanılmaya çalışıyor.
Birebir alıyorsun, beş kişiye uyguluyorsun bunu. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Ve o beş kişi de patlıyor en sonunda.
Evet.
Çünkü o sistem yüz kişiye göre tasarlanmış bir sistem.
Aynen öyle.
Veya o sistem başka bir iş modeline göre tasarlanmış bir şey. Oyun yapmaya göre tasarlanmamış abi.
Evet.
Bunun o kadar sayısız saçma örneğini gördüm ki hayatta yaşarken.
Bir tane ben vereyim örnek. Medina Turgul'un e, kurucularından Yavuz Turgul bir söyleşisinde, konferansta şöyle bir şey anlatmıştı. Biz diyor ajansı kurduğumuz zaman ilk önce reklam ajansı işi biz yapıyorduk diyor. Yani ben bir tasarımcıyım diyor, senaristim.
Hı hı.
Oturuyorum diyor, reklam filminin senaryosunu yazıyorum.
Hı hı.
Sonra renklerine karar veriyorum. Adamların o yılki görünümünün nasıl bir şey olması gerektiğine konsepte karar veriyorum. Sonra bunları grafikerlerle çalışıyoruz, metin yazarlarıyla çalışıyoruz. Film çekiliyor, televizyonda yayınlanıyordu diyor mesela.
Hı hı.
Ya da işte gazetede neredeyse. Şimdi diyor bizden daha çok müşterinin halkla ilişkiler müdürü bunu daha çok bildiğini zannediyor diyor.
Hı
Çünkü diyor bize zaten işi gönderirken diyor ki diyor kırmızı renkte şu metni kullanarak şöyle bir e, duygu uyandıran şu reklamı yapın diyor diyor.
hı.
E ben diyor sadece uygulamacı oldum. Tasarımcılığım nerede kaldı? Ve ondan sonra diyor ben artık istifa ettim ve bıraktım bu işi.
Hı hı.
Çünkü diyor müşteri kendini bu işte daha yetkin görmeye başladı diyor. O zaman benim ne ihtiyacım var diyor.
Evet.
Bana niye ihtiyacın var? Al içeriye grafikeri, metin yazarını.
Evet.
Git prodüksiyon şirketiyle de anlaş, çektir o zaman diyor.
Aynen öyle.
E gelip benim elimden tutup çizim yaptıracaksan zaten diyor. Niye çalışayım ben seninle?
Evet.
İşte ama e, bizdeki yöneticiler de bunlara izin veriyorlar. Hala.
Yok, yöneticiler öyle zaten bizdeki.
Evet işte.
Kendilerinde böyle bir, çünkü parayı veriyorum ben.
Hı.
Şöyle bir kroluk var Türkiye'de. Ve bu böyle çok zeki ve havalı bir şey gibi gözüküyor. Lütfen böyle şeyler yapmayalım. Çünkü kro, böyle insanlar krolar yani bunu yapanlar. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Ne olduğu, nerenin C E O'su olduğunuzun da hiçbir önemi yok. <laughs> Tamam mı?
Cahil muhabbeti.
Aynen. Şöyle bir şey gördüm. Bir gün Caner'le oturuyoruz. Caner, Şant, Ömer.
Hı.
Üçüyle beraber illüstrasyoncu arkadaşlar bunlar. Ressamlar. Şöyle bir şeyle düşündüklerini gördüm. Ya bunu ne yapacağız diye düşündüklerini gördüm. Bak hikayeye bakar mısın abi? Bir iş almışlar dışarıdan. X bir firmanın işi.
Hı hı.
Ve işi veren firmaya bir illüstrasyon yapıyorlar. Bir e, resim çiziyorlar. Bu resimde onların art director'ı şöyle bir şey istiyor. Diyor ki arka kullandığınız ton, tonu şu renk yapın diyor.
Hı hı.
Şimdi onlar da diyorlar ki şimdi burada biz güneş kullandık ya.
Ee, ve batıyor ya güneş. Buraların mor olması gerekiyor. Buraların biraz kızıl olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü işte mavi atmosfer ve güneş kırmızı olduğu için birleşince mor renk çıkıyor yani. Hani bu güneşe, yani güneşe baksan göreceğin bir şey.
Aynen öyle. Fiziksel bir gerçek. <chuckles> Evet.
Bunu hani yapman için resimde deha olmana gerek yok. Renk harmonisi diye bir şey var.
Aynen öyle.
Yani başka renk olmaması gerektiğini anlatmaya çalışıyorlar.
Evet.
O da diyor ki ben art direktörüm. Ben böyle diyorsam böyle yapın diyor. Ya senin art director olmanın ne esprisi var baba? Çünkü bir işin gerçekten yapılacak bir hali var yani.
Aynen öyle.
Senin title'ın, beyaz yakalı olman, bilmem nerenin C E O'su olman, bilmem kim olman, çok paranın olması karışma hakkını sana vermiyor.
Hı hı.
İşte bu görgüsüzlükten dolayı artık bu da nasıl oluyorsa, yani ben bunu Robert Kolejlisinde de gördüm, yanlış anlama sakın. Amerikan liselisinde de gördüm. ODTÜ'lüsünde de gördüm. İlkokul mezununda da gördüm. Herkes de o iş için bir fikir var abi. Hele bu bir grafik işi ise hani gene kodda Allah'tan şöyle bir şey var.
Evet.
Kodun nasıl olduğunu göremiyorlar ya.
Evet.
Onu anlayamıyorlar tam olarak.
Nasıl yazılabildiğini bile bilmedikleri için.
Bilmiyorlar. Onda da şöyle diyorlar. Ya bu buton burada değil de şurada dursun ve bu butonun içeriğinde siz şöyle bir özellik yazmışsınız ya. Bir de bunu da ekleyelim bu butonun içine gibi bir şey oluyor, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Bakkal mantığıyla.
Evet. Hiç o U I'ya o uyar mı? O kullanıcı deneyimi yapılmış mı? Onları araştıran kimse de yok. Sadece şöyle diyor insanlar. Tabii efendim. Çok iyi düşündünüz efendim. İnanılmaz. Hemen ekleyelim efendim gibi bir tonda böyle ruhunu üç kuruşa satmış adam etrafında döndüğü için.
Evet ya.
Ondan sonra da bu adamlar da iş yapmaya çalıştığı için şu soru işareti çıkıyor. Neden Türkiye'de bir şey yapılamıyor ki abi?
<chuckles>
Oğlum Türkiye'de öyle yetenekli mühendisler, öyle yetenekli grafikerler, öyle yetenekli ressamlar var ki abi. Bak ben tanıdım diyorum ya.
Evet. Evet var gerçekten.
Ya bu adamlara sadece tek yapılması gereken şey şu. Şunu istiyorum kardeşim. Şöyle bir şey istiyorum. Aha sana kaç para kardeşim, şu kadar. Al ve yap güzel kardeşim. Yap ya. Sen yap abi. Demek gerekiyor ya.
Evet.
Ya bunu yapmak ne, niye bu kadar zor ya bu memlekette?
Tamamen benim isteğim olsun ve şu kadarcık bir paraya yap bunu. O da var.
Ya oralarına girmiyorum ben. Ben işin yapılışına giriyorum. Hani para meselesi göreceli meseledir sade.
Hı hı.
Bir adam şöyle bir daire çizer, bir milyon dolara satar. Bir adam şöyle bir daire çizer, bir T L'ye bile satamaz.
Evet tabii.
Çizdikleri eforları aynıdır yüksek aşağı yukarı. İkili ilişkilerle alakalı, çevrenle alakalı, senin iş satma, pazarlamanla alakalı, marka bilinirliğiyle alakalı tonlarca şey var abi burada.
Tabii.
Parametre var o işin parasını ölçecek şey.
Hı hı.
Ben onlardan bahsetmek istemiyorum. Ben şundan bahsediyorum. Böyle bir sorun var. Bunun sen hiç dile geldiğini gördün mü Türkiye'de?
Yok.
Abi böyle bir kroluk var ya. Böyle bir görgüsüzlük var abi. Böyle bir lanet var ya bu memleketin üstünde.
Evet.
Ve bunları yapanlar okumuş insanlar ya.
Aynen öyle.
Ben yani şöyle söylüyorum. Türkiye'de bütün herkes okudu. Son dönemde, son jenerasyonda. Bu bence ileride öyle bir patlayacak ki abi.
Çünkü herkesin okumaması gerekiyor zaten. Birilerinin de oturup çalışması gerekiyor. İşçi olması gerekiyor kardeşim. Ve o iş, yaptığı işi mükemmel yapması gerekiyor birinin. Bu ileride öyle bir patlayacak ki abi. Bu öyle bir sorun ki şu anda. Kimse bunun hakkında ne bir düşünüyor ne bir konuşuyor, anladın mı? Bak iş yapmak meselesi sade. Bunlarla alakalı kardeşim ya. Bak iyi iş yapmak demek bir felsefe gerektiriyor. Senin o iyi işe doğru gitmeye bir eforun, enerjin, çevren, paran olması gerekiyor.
Evet.
Bir aklının köşesinde, arkasında bir birikim, bir bilgi olması gerekiyor. Şöyle olmuyor ki iyi işler. Dur iyi iş yapalım. Hadi gelin iyi iş oldu diye olmuyor ki.
Evet.
Yönetiminden felsefesine, düşüncesinden çalışanın kalitesine kadar her şeyi senin sağlaman gerekiyor iyi işte.
Hı hı.
Bazı şeyler şans eseri olur sadece.
Evet.
Bu şans eseri olan şeyler örnek teşkil etmez. Yani şunu demeye çalışıyorum oğlum. En büyük sorunlardan bir tanesi yönetici sorunu. Yöneticiyi de senin eğer yoksa yetiştirmen gerekiyor. Birinin buna oynaması gerekiyor Türkiye'de. Şunu demesi gerekiyor birinin. Ben şu işin yöneticisi olacağım ve bu konuları bileceğim abi. Ben herkesten daha çok çalışacağım. Bu konuyu da bileceğim, şu konuyu da vereceğim. Bileceğim ki işi verirken ben bu adama bu işi vereceğim çünkü bakacağım onun yeteneğine. Aa bak bu bunları iyi çözüyor diyeceğim.
Hı hı.
Buna bakacağım. Bu da bunları yapabilir daha iyi diyeceğim. İşi ona göre böleceğim.
Evet.
Anladın mı? Yap, işi yapamayacak adama yapamayacak işi vermeyeceğim. Ve işi verdiğim zaman da geri aldığımda doğru feedback'le adama gideceğim. Yani abi güneşi buraya koymuşsun ama niye yeşil yapmadın ki arka fonu ya? <laughs> Niye Eflatun? Niye Eflatun? Siz yeşil yapın ya orayı gibi absürt şeyler söylemeyeceğim. Yani adam da bunu duyup böyle içeriden saçları beyazlamayacak adamın. Veya ben şu an nasıl bir cahille muhabbet ediyorum lan? Nereye geldik oğlum biz demeyecek senin çalışanın. Onun için bu bizim göklere çıkardığımız, ben de dahil bunun içine, beyaz yakalılarımız. Yani şirket sahiplerimiz, yöneticilerimiz, bilmem nelerimizde çok büyük sorun var abiciğim. Çok büyük. Bunun aşılması gerekiyor. Düzgün işlerin çıkabilmesi için.
Bir de senin altında, sen bir yönetici olarak altında çok parlak bir yazılımcı olabilir.
Hı hı.
Sen de çok işten anlamıyor olabilirsin.
Hı hı.
O adam yönetici olamasın diye de uğraşıyorsun bir yandan. Bir de oraları var işin.
Tabii canım. Tabii. Ya oraları psikolojik baskı tarafları.
Yani ve ki- yani genelde böyle oluyor çünkü senin hiçbir şey bilmediğin anlaşılacak. Senin bir üstün tarafından bertaraf edilebilirsin.
Tabii. Evet.
Senin yerine getirilebilir adam.
Büyük şirketlerin tamamında olan bir şeyi söyledi şu anda Şadi. Şu anda bizi izleyen büyük şirkette çalışan bir adam varsa şöyle diyor. Yani isim vermek istemiyorum ben de şirket ismi. Şöyle diyor şu anda. Aa bizim şirketin aynısını konuşuyorlar ya diyor. Bu zaten hepsinde default yani ana değer.
Evet.
BIOS'a yazılmış o yöneticinin bunlar.
Evet.
BIOS'unda var. Enabled yani o özellik.
<laughs> Bir de şey var.
Anladın mı adamın?
O adama iş yaptırayım. Zaten iyi yapıyor işi.
Hı hı.
Onun yaptığı işi ben yönettiğim için level atlayacağım.
Tabii tabii.
Bir de böyle egolar var.
Tabii tabii aynen öyle. Ve bunu görüyorsun sen çalışan olarak. Sonra o şirkete katma değerli bir iş yapar mısın babaya?
Aynen öyle.
Demez misin ya bu şirketi ne biçim yönetiyorlar?
Yani evet.
Şu geri zekalıyı almışlar yönetici yapmışlar ya diyor.
Evet.
Demez misin abi?
Benim yaptığım işin üstünden para kazanıyor. Bana da herhangi bir artı bir şey gelmiyor. Niye yapayım dersin.
Dersin. İnsanlar da bu psikolojiye sokuyorlar. Bak bu da yanlış bir psikoloji. Doğru olduğunu diye söylemiyorum ama abi sen sokuyorsun bu adamı bu psikolojiye ya.
Evet. Aynen öyle.
Bunu çöz ya artık.
Evet.
Çöz ya bunu.
Pohpohlaya pohpohlaya. Her dediğine evet diyerek.
Benim mesela bazı projelerde o kadar dumur sahneler yaşadım ki sade. Bir gün bir arkadaşım var. Projede çalışıyoruz beraber. Çağırdım yanıma. Dedim ki kardeşim nasılsın, iyi misin? Ya bugün canını sıkkın görüyorum seni falan filan. Ne oldu, hayır bir sıkıntım var. Söylemek istemediğim bir şey olabilir bende. Canın sıkılıyor olabilir. Şu olabilir, bu olabilir. Kız arkadaşınla bile kavga etmiş olabilirsin abi. Bunun hiçbir önemi yok benim için. İzin istiyorsan bugün sana izin vereyim. Git kafayı toparla. Yarın düzgün gel. Çünkü bugün zaten sen istesen de çalışamazsın. Anladın mı? Hiç olmazsa orada böyle boşuna takılma yani. Hani git gez ya, gerçekten sana kafa izni veriyorum abi.
<laughs> Evet.
Hatta ertesi gün istiyorsan ertesi gün de vereceğim.
Evet.
Ve bunu şey için vereceğim. Yani senin iyi olman için vereceğim yani, anladın mı? Aslında insan insanların insan olduğunu atlamamak gerekiyor sadece.
Hı hı.
Çünkü bende de aynısı oluyor ki be baba ya. Yani ben de bazen geliyorum makinenin başına oturuyorum ve çalışamıyorum baba.
Evet.
Çünkü ailevi sorunlarım oluyor, maddi sorunlarım oluyor, işle alakalı veya çok alakasız kız arkadaşımla bir sorunum oluyor. Çalışamıyorum baba.
E, gündemdeki bir şeye bile canın sıkılmış olabilir yani.
Canı sıkılmış olabilir. Bazen böyle oluyor ya. Bazen insanlara insanmış gibi yaklaşmak gerekiyor yani, anladın mı?
Hı hı.
Robot değil abi bu insanlar ya.
Büyük kurumsal bir şirketin böyle şeyleri düşünmeye vakti bile olmuyor belki.
Vakti olmuyor değil. Tamamen yanlış yanlış kararlar alıyorlar.
Ha. İşte süreci ona göre oluşturmadıkları için, ona göre tasarlamadıkları için yani projede çalışacak adamın kim olduğunu o gün oraya gelene kadar yönetici bile bilmiyor.
İnsana dayalı değiller.
İ K'dan geliyor zaten.
E tabi.
Teknik adam gidiyor onunla mülakat yapıyor. Gelip oraya oturduğunda "Oo hoş geldin ya, gel bir konuşalım" diyor müdür.
Evet. Evet.
Yani ben benim yanımda çalışacak adamı bilmeden onu nasıl yöneteceğim? Benim yönetebileceğim gibi bir adam mı onu bile bilmiyorum mesela.
Öyle.
Belki hiç uymayacak elektriğimiz.
Evet öyle.
Zaten kavga edeceğim ben adamla. Halbuki mülakata müdür girse anlayacak zaten kavga edeceğini.
Kenan'ın Kenan'ın bir iş görüşmesinden bir örnek vereyim. <laughs> Kenan'ı güvenlikle dışarı atıyorlar.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Bak Kenan kadar mülayim değil mi?
Evet ya, böyle oturan adam şudur.
Sakin adam. Evet.
<laughs>
Şöyle bir şey oluyor. Donanım işi yapıyor adamlar. Çok basit bir iş diyor. Yani iki tane parça takılıyor. Bir test yapılıyor falan, böyle bir işe ihtiyacım var.
Hı
Yeni mezun olmuşum. Ee, çok acil işe ihtiyacım var diyor. Para lazım.
hı.
Başvuruya gittim. Kadın öyle bir giriş yaptı yani bizim elimizden biz ne mühendisler yetiştirdik, şöyle oldu böyle oldu falan filan. Kenan dedim ki diyor ya kusura bakmayın da siz burada iki tane parça takıyorsunuz yani. <laughs> Yani siz nasıl oluyor da mühendis yetiştiriyorsunuz, ben bunu çözemedim diyor.
<laughs> Anladın mı? Sonra diyor bir alevlendi sistem diyor.
<laughs> Allah Allah.
Tamam mı? Tamam mı? Bir sinirlendim abi diyor. Kadın çünkü böyle öyle salakça şeyler söyledi ki diyor. Tamam mı? Çıldırdım ya orada diyor. Artık böyle ya ne yapıyorsunuz lan siz dedim diyor. Siz ne yapıyorsunuz?
Kenan abiye de laf koyduysa bir de arada.
Siz, siz dedim ki diyor herhangi bir adamı yoldan çevirsem getirsem şuraya şu işi beş dakikada öğretirim yapar ya. Siz kendinizi nerede görüyorsunuz ya dedim diyor.
Of, çok sinirlenmiş.
Siz, siz nereden mühendis yetiştiriyor oldunuz ya dedim diyor. Size iki tane teknik soru sorsam bilmezsiniz dedim diyor ya.
Evet.
Nasıl oluyor da siz mühendis yetiştiriyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz oğlum siz dedim diyor ya. Delilendim diyor ya böyle. Delilendim. Biraz da tabii o zaman stres de var böyle şeyle ilgili ama yani diyor ki öyle bir aşağılayıcı konuştu ki diyor.
Hmm.
Ya direkt beynim yandı abi diyor ya. Beynim yandı. Oğlum biz çalışmaya geldik. Köle olmaya gelmedik ki buraya.
Evet.
Gibi bir örnekte anlatmış olalım. <laughs>
<laughs> Proje yönetimine yöneticilikten başladık.
Evet.
Bunun daha devam basamakları var.
Var.
Patron çıldırdı altında buna devam edelim abi.
Evet. Bunlar sorunlar.
Ee, evet.
Bunlara çok dikkat edin. Bak beş kişi bir oyun yapacaksınız amatör. Ona da cevap vereyim de kafa karışıklığı olmasın.
Tamam.
İlla dışarıdan yönetici gelecek değil.
Hmm.
Biz beşimiz birleştik. Oyun yapacağız. Kesinlikle biri yönetici olsun. O ne derse o. Sadece şunu diyebilirsiniz dört kişi olarak. Ona sunum yapıp onu ikna etmeye çalışın. Abi şöyle yapalıma ikna edin. Ama en nihayetinde onun verdiği karara uyun. O böyle diyorsa öyle yapın. Şöyle diyorsa böyle yapın. Bu kararı vermek için de buna o yetkiyi vermek için o yöneticiye de şunu yapın. Beşinizin arasında en iyi kim? En iyi işi bilen kim? Bu işi en iyi araştırabilecek, size de anlatabilecek. Bir fikir söylediği zaman, bir soru sorduğunuz zaman o fikrin altını doldurabilecek içinizde en iyi kim?
Hmm.
Ego yapmayın. Hakikaten kabul edin. Sadi benden daha iyi abi. Sadi sen ol kardeşim deyin. Bunu deyin.
Evet.
Bundan zararlı çıkmazsınız.
Çıkılmaz. Evet.
Çünkü küçük ekiplerdeki en büyük sorun budur. Yöneticinin kim olacağı çok önemlidir. Ve bunu baştan belirleyin.
Hı hı.
Sakın ha sakın projenin sonunda ortasında bunu belirlemeyin. En baş, projeye başlanacağı gün. Ya biz bu işe yarın başlayacağız ya. Sensin abi bu işin pat. Yani yönetici sensin.
Hı.
Sen diyeceksin, sen bloklayacaksın. Bu işi kapatın şu an. Şuraya geçiyoruz diyeceksin. Sonra bakacağız diyeceksin bu işe. Sen ne diyorsan onu ona göre hareket edeceğiz abi.
Evet.
Otur diyorsan oturacağız. Kalk diyorsan kalkacağız abi. Anladın mı?
Evet.
Bunu belirleyin ki herkesin içi rahat olsun. Kafanızdan saçma şeyler de atılsın geriye ve gitsin. İlk günden bu belli olsun.
Evet.
Onun için bunu iyi belirleyin abi. Yönetici çok önemlidir sadece. Yönetici yanlışsa yanlış iş olur. İyi iş olmaz. Büyük firma değilsen eğer tolere ede- eder. Çünkü büyük firmalar yüz tane yanlış iş yapıyorlar senede.
Tabii canım.
Hepsini tolere ediyorlar. Çünkü çok paraları var, çok para kazanıyorlar.
Aynen öyle.
Who cares diyor adamlar, anladın mı? Ama sizin öyle bir şansınız yok. Sizin tek atımlık şansınız var. Yöneticiyi çok iyi seçin abi. Eğer yeni bir işe girecekseniz o işte kim iyi abi?
Kim ya bu işin manyağı kim ya?
Evet.
Şu adam var, şu adam var, şu adam var, şu adam. Dördüyle de konuşun abi. Sıralama yapın bir tane. Bu ondan daha iyi. Benim kanımca dışarıdan bakın. Bu daha iyi. Şu adam abi. Bu gelsin yönetici olsun abi deyin. Durum bu.
Yöneticinin de aslında bir gün böyle <clears throat> tüm görevlerini konuştuğumuz, en azından sadece oyun, oyun projesi için.
Oyun projesinde birden fazla yönetici oluyor.
Tamam, o zaman onları ayrı ayrı konuştuğumuz da bir video yapalım.
Hı hı.
Çünkü indie arkadaşlarımız genelde izleyicilerimiz ve e, kendi yöntemlerini oluşturabilmek için daha şimdi büyük bir proje yapmamış oluyorlar genelde.
<clears throat> Hı hı. Tabii. Ama birleşip yapabilirler. Mesela on kişi, yirmi kişi bir araya gelebilir.
Evet. E onlar da bir araya geldiğinde kim yönetici olacak? Biraz önce bahsettiği gibi. Ve o yönetici olduğunda neye göre, neyi baz alıp da yönetimi kuracak, onu süreci nasıl tasarlayacak? Bunu da bir sen kendi tecrübelerinden bize aktarırsan çok mutlu oluruz.
Hı hı. Anlatırım.
Bunu ve bunun gibi videolar için bizi beğenmeyi unutmayın. Katılarak bize destek olabilirsiniz. Ee...
Çocuklara destek olalım. Lütfen.
<laughs> Evet.
Katılalım. Like atalım. Yorum yazalım. Olumlu pozitif yorumlar yazalım. Ki böyle videolar yapmaya devam etsinler. Onlar aynen.
Gelecek yeni projelerimiz de var. Pardon, lafını böldüm abi.
Onlar e, sizin yazdığınız yorumlardan, attığınız like'lardan inanılmaz motive oluyorlar.
Evet.
Bunu unutmayın. Yani iyilik iyiliği doğuruyor çocuklar.
Gerçekten öyle.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz bir iyilik yaptığınızda karşı tarafta bu boşa gitmiyor aslında. Onda da bir pozitif etki oluşturuyor. O da başka bir iyilik yapmaya çalışıyor. Böyle düşünün. Onun için olumlu düşünün. Bırakın olumsuz adamları da, çevrenizdeki olumsuz adamları da, yönetici, arkadaş bilmem ne. Hepsinden uzaklaşın abi. Hepsini çöpe atın. E, hayatınıza, yaptıklarınıza güzel şeylere odaklanın.
Diyelim ve bitirelim.
Diyelim ve pişt, kaçalım.